Anladınız mı evlatlık hükmünü? Şimdi Diyanet İşleri de şu açıklamayı yaptı. Bu fetva. Ulan ayet okudum ben. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yıllar önce siteye koyduğu, araştırmak isteyen görsün. Diyanet de benim gibi söylememiş. Diyanettekiler elit insanlar biraz. Akademik şey, dili var, kibar. Sebebini anlatmış Diyanet. Demiş ki böyle böyle böyle. Şimdi evlatlığı aldın iki yaşında, bir yaşında. E bu büyüdü bu. Kız çocuğu büyüdü. Kız bebek aldın kundakta. Büyüdü. Geldi on beş yirmi yaşına. Şunu söylüyor Diyanet. Büyüdükten sonra mahremiyet başlayacağı için. Yani nikah engeli olmadığı için demiş. Vay sen depremzede çocuklarla evlenmeyi mi düşündün, pornocu dedi herif. Yani ben çok kıymet vermezdim kendisine ama bu kadar da beyin fukarası olduğunu bilmiyordum. Bu kadar kafasının basmadığını. Çünkü zannediyor ki nikah engeli kalktı demek git onunla yatağa gir demek. Hayır, şunu diyor. Bu kız evladı büyüdükten sonra o evdeki erkek çocuklara, o evdeki babaya mahrem olur. Başı açık gezemez, elini öpemez, aynı odada yatıp kalkamaz, evlat olamaz. Bunu anlattı Diyanet. Al git çocuğu evlen demedi. İslam'dan bu kadar uzak. İslam'dan bu kadar uzak adamlarla İslam tartışıyoruz. Çok yazık. Düşün. İslam'dan bir haber adama ben şimdi evlatlık hükmünü anlatacağım. Onu da anlatamıyorum. yüz altmış bin personellik bir kuruma pornocu diyor herif ya. Terbiyesiz. yirmi sekiz Şubat'ta senin başörtülü kardeşlerime nasıl köşe yazıları yazdığını biz duruyor, o gazete küpürleri bizde duruyor. Ya Rabbel Alemin ya. İslam'a bu kadar mı düşmansın sen? Bir din adamına bu kadar mı düşmansın? Maalesef böyle güzel bir kurumumuz var. Böyle güzide bir kurumumuz var. Diyanet İşleri Başkanlığı bu ülkenin tek resmi devletin din kurumudur. İçinde bir sürü molla var, alim var, hafız var. Sen nasıl bunlara böyle bir aşağılık hakareti yaparsın? Aynaya mı bakarak yaptın acaba? Aynaya mı baktı acaba? İhsan Şen Hoca Hoca güzel söyledi. Sen kimin çocuğusun dedi ya. Kimin çocuğusun sen? Çünkü kilisede bile bir kanun var. İncil'de bile bir kaide var. Bozulmuş olsa da. Sen kimin çocuğusun? Kilise çocuğu da olamıyorsun. Cami çocuğu da olamıyorsun. Kimin çocuğusun ulan sen? Maalesef bu kadar kalabalık bir kurumuz, bu kadar güzide bir kurumuz, devletimizin göz bebeği bir kurumuz. Yönet kurumumuzun amirlerinden de biri çıktı. Sen ne diyorsun ulan diyemedi ya. Ben bu kurumun personeliyim resmi. Yani bu kurumun bir evladıyım. Benim amirlerim de benim babam gibi olacak. Beni koruyacak.
Ya evlatlarını korusana ya. Ufacık bir yazıyla kınama, dava açmakla bırakma. Çık de ki sana lanet ediyorum de. Ey bilmem kimde, sana lanet ediyorum. İslam'dan uzaksın de, kibar anlat. Benim gibi anlatma. Ben bilirim burada akademik konuşmaya da bilirim de beni dinlemezsiniz sonra. Telefonlarınızla oynar. Bak bir tane telefonla oynayan adam yok. Şimdi öyle anlatırsam uyursunuz. Böyle anlatınca dinliyorsunuz. Çünkü ben de sokakta büyüdüm abi. Sen çık salon beyefendisi gibi anlat. De ki ey beyefendi de. Bize ve kurumumuza bu yap- yaptığın yakıştırmayı sana de geri iade ediyorum de. Kibar söyle misal. Benim gibi deme. Sensin olan pornocu deme. Ben öyle diyorum çünkü. Sensin olan o pornocu. Benim gibi deme. Bak ben böyle diyorum. Bu beni bağlar. Kurumumu değil. Halil Konakçı'yı bağlar bu. Sen kibar söyle ama koru ya. Biriniz çıkıp konuşun. Biriniz çıkıp konuşun artık ya. Efendim e, biz e, bulaşmayalım. Ya bulaşalım be, bulaşalım. Adamlar gırtlağımıza çökmüşler. En son artık pornocu demişler. Neyi bekliyoruz? Anamıza avradımıza mı sövsünler? Cevap vermek için. Daha ne desin? Adam yapıştırabileceği en ahlaksız sıfatı yapıştırdı bize ya. Ama ne kadar eziyiz biliyor musunuz? Müslümanlar olarak. Sayın Uğur Dündar. Sayın deyince ceza olmuyor biliyorsunuz. Sayın koyuyorsun başına. O arkadan ne istiyorsan söyleyebiliyorsun. Kanun öyle. <laughs> Sayın Uğur Dündar. yetmiş küsur yaşında hayatının dörtte birini hamam böceği kovalayarak, dörtte üçünü de Müslümanlara düşmanlık ederek geçirdi. Namaz kılanlara, oruç tutanlara, başını kapatanlara, İmam Hatiplilere, efendim Timurtaş Hoca'ya. Timurtaş Hoca'nın en azılı düşmanlarından biriydi o. Çıktı bir deprem bölgesinde yalandan yalandan. Yalan olduğu da sonraki videoda çıktı. Kamera stop. <laughs> Efendim din adamları, cami imamları çak stop <laughs> yapıyor. Gördün yalan olduğunu, fakat o yalan çıkana kadar bizim de canım imamlarım, müezzinlerim, canım yöneticilerim aldılar o videoyu paylaştılar. Gurur duydular. Böyle bir adamın seni övmesinden gurur duydu. Ulan o adam, bu iki saydığım adam beni övseler vallahi kahrederim kendimi. Kahrederim. Çünkü ben bilmiyor muyum ne olduğunu? Bu kadar ezik olmayın ya. Bu kadar ezik olmayın. Timsahın gözyaşlarına aldanmayın. İslam'ın izzet ve şerefini bozmayın. Yeter kardeşim ya. Gelen bize çatıyor, giden bize çatıyor. Gelen Müslümanlara, giden Müslümanlara. Tarikatlar, cemaatler, sarıklılar, cübbeliler, sakallılar, tesbihliler, diyanetçiler, imamlar, müezzinler. Ne bu kardeşim? Siz ne yapıyorsunuz siz? Ben bekliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı yöneticilerinden çıkıp beni ve benim gibi yüz altmış bin personelini korumasını bekliyorum.